Yabancı dil öğrenmenin en doğru yolu. Helina'dan tavsiyeler. İngilizce öğrenmeye nereden başlamalıyım? İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? Tek başıma İngilizce öğrenmem mümkün mü? Yoksa bir dil okulu şart mı? Eğer diyorsanız bu video tam senlik. Merhabalar sevgili canlarım. Biliyorum bu konuda kafanız çok karışık. İnternette bu konuyla alakalı çok fazla bilgi var. Ne yapacağınıza emin değilsiniz. Kafanızda çok fazla soru işareti varsa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sizinle tüm samimiyetimle olumlu veya olumsuz yaşadığım tecrübelerden bahsedeceğim. Ben de sizin geçtiğiniz süreçlerden geçtim ve hala geçiyorum. Türkiye'ye ilk geldiğimde İngilizce öğretmeni olarak çalışıyordum. Ancak zamanla kendime kariyerimde yükseltebilmek için Türkçe öğrenmem gerektiğini fark ettim. Türkçe öğrenmeye başladım ve hala beş yıl geçtiğine rağmen hala öğreniyorum. Telaffuz hatalarım varsa bile hiç çekinmeden konuşuyorum. Şimdi sıra sizde. Hazırsanız başlayalım. Buradaki en önemli adım hedef belirlemek. Türkçe öğrenme kararı verdikten sonra küçük küçük hedefler belirledim. Motivasyonumu her zaman yüksek tuttum ve hedeflerime odaklandım. Küçük hedefler koyarak her zaman en doğru motivasyon kaynağıdır. Çünkü bir hedef belirlediğimizde, mesela ben İngilizce öğrenmek istiyorum, bu benim hedefim dediğinizde bir anda İngilizce öğrenemezsiniz. Bu bir süreçtir, yolculuktur. O yüzden hedefime giden yollardan küçük küçük hedefler belirledim. Mesela haftanın belli günleri dil kursuna gidiyorum veya kendi kendime çalışıyorum. Kendimce planlar hazırlıyorum ve bu plan tablosunu yavaş yavaş tamamlıyorum. Her tamamladığım hedef gelecek hedefimdeki bir motivasyon kaynağıdır. İkinci en önemli adım doğru öğrenme yöntemidir. Bu çok önemli. Yani istemek, kalkmak, harekete geçmek, eyleme yapmaktan daha da önemlidir. Doğru öğrenme yöntemi seçmek. Şimdi şöyle düşün. Tek başına yabancı bir dil öğrenebilir misin? Büyük bir emekle, doğru ve planlı bir çalışmayla neden olmasın? Ancak bir yılda öğrenebileceğim bilgileri kendi yöntemlerimizle daha yavaş, hatta hatalı ve yanlış bilgiler öğrenebiliriz. Eğer tek başımızda Bu yolculuğu başlarsak. Üstelik zaman zaman motivasyon kaybettiğinizden dolayı çalışmanıza devam etmeyebilirsiniz bile. Dil yaşayan bir bilimdir. Sonsuza kadar bu sürecin içinde olacaksınız. Bu yüzden sağlam bir temel, sağlam bir temel gerekiyor. Bu sürecin özellikle en başından sizlere doğru yönlendiren bir professional desteğe ihtiyacınız var. Professional bir hoca ve ekip sayesinde doğru eğitim almış olacaksınız. Tıpkı benim de Türkiye'ye ilk geldiğimde doğru öğrenme yöntemiyle bir dil okuldan ders almam gibi. Türkiye'de Türkçe konuşmasına rağmen doğru bir yönlendirmeyle bu süreci hızlandırdım. Bu doğru yönlendirme sizin de öğrenme hızınızı yükseltir. Bu bir dil için olabilir, kendinize eksik gördüğünüz başka alanlar olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, kendinize yatırım yapın, kendinize geliştirin. Şimdi doğru bir eğitim, doğru yönlendirme nedir diye bu konuda kısaca bahsetmem gerekirse herkesin öğrenme yöntemi farklıdır. Kimin görsel hafızası çok iyidir, kimin işitsel hafızası çok iyi. Yoksa konuşma odaklı bir eğitim mi istiyorsun? Yoksa sınava yönelik bir eğitim mi olsun istiyorsun? Sen kendini bu noktada daha iyi bilirsin. Tercihinle, istediğine ve zamanına göre professional bir destekle bu yola çık. Yarım yamalak bir eğitimle lütfen paranızı çöpe atmayın. Bir işe eğer tam yapmak istemiyorsanız o yola hiç başlamayın. Eğer başlıyorsanız sonuna kadar bunu yapıp öyle bitirin. Artık online olarak her yerden doğru eğitimden eğitiminizi online bir şekilde alabilirsiniz. Daha ne olsun? Size sadece kararı verip yola çıkmak kalıyor. Şimdi dil okul seçme kısmına geliyoruz. Vermek istediğim birkaç tavsiyem var. Hatta bu tavsiyeleri genel hayatınızın her yerde uygulayabilirsin. Aklınızın bir ucunda olsun. Ne olursa olsun işe uzmanından öğrenin. Örnek olarak sen İskender'in en iyisini nereden yersin? Ben Bursa'da yerim. <laughs> <laughs> Gidip herhangi bir kebapçıdan mükemmel bir İskender bekleyemem. Bana mükemmel bir İskender vermiyorsa da onu suçlayamam. Çünkü hata bende. Bu hizmeti uzmanından almam gerekiyor. Artık online eğitim sayesinde Türkiye'nin hangi şehirde olsa veya yurt dışında olsanız bile en iyi online eğitime katılabilirsiniz. Şimdi diyelim ki en iyi, en iyi dil, dil okulu seçtin sen, tamam mı? Nasıl olsa en iyi okuldan ders alıyorum diyerek çalışmamazlık yapmaman gerekiyor. En önemlisi sen ders çalışmazsan en kral öğretmen gelse bile sana hiçbir şey öğretemez. Ve bu noktada öğretmenine değil kendini suçlamalısın. Eğer ders çalışmayıp sorumluluklarını üstlenmiyorsan bunun sorumlusu öğretmenin değil, sensin. Azimle, kararla, hedeflerle ve en önemlisi doğru öğrenme yöntemiyle biz senin yanındayız. Biz senin yanındayız. Biz Helina Kalkan Dil Okul olarak sizin yanındayız. Videoyu beğeninler, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.